Daha önce evimden başka bir yerde hiç uyumamıştım. Ondan oldu sanırım.
Olabilir. Alışık değilseniz belki.
Evet. Alışırım aslında. Ne de olsa artık o eve dönmeyeceğim.
Reyhan Hanım emin misiniz? Yani sonuçta insan evini özler. Hem e, Melike de
Kahvaltıdan sonra seninle bu civarda ev bakmaya gidelim mi? Yani yeni taşınacağım evin sana yakın olmasını istiyorum.
emin misiniz?
Aslı koca kadınım ben. Ne istediğimi iyi biliyorum. Hem sen benim için endişelenme olur mu? İlla biri endişelenecekse ben senin için endişelenirim. Asıl sen buna alış Aslı'cığım. <laughs> Çünkü anneler çocukları için endişelenirler. Ama sen akıllı bir çocuksun. Senin için çok da fazla endişelenmeme gerek yok. Her zaman doğru olanı yapacağına eminim ben. Aras'la da görüşmeyeceğini biliyorum mesela.
Şişt. Hülya Reis günaydın. Allah kurtarsın. Nasıl, rahat uyudun mu? Beğendin mi koğuşumuzu?
Sizin git başımdan uyandırma beni.
Hadi anne bak herkes kalktı. Reyhan Hanım kahvaltı hazırlıyor. Sen maşallah ev sahibi olarak böyle fosur fosur uyuyorsun. İspanyol usulü patatesli omlet yapıyor kadın.
Ne yapıyor, ne yapıyor? Aa! Allah seni kahretmesin ranza gibi. Ay, yeminle kendi, kendi evimde sürgün hayatı yaşıyorum ya. Üf, kadının bizi yıllarca böyle beş yıldızlı otellerde ağırlayacak durumu var. Geldi benim yatak odama, yatağıma çöktü ya. Bir de gece mesaisi yaptık onun yüzünden.
Aman ah ah.
Yeminle bir uykum uykum kalmadı yani.
Bak çok ayıp anne. Yani hiç senin gibi misafirperver bir insana yakışıyor mu?
Geliyor, geliyor terlik. Ay. Küçük Reyhan. Mıy mıy.
Aferin sana. Nasıl muntazam doğruyorsun öyle, belli beceriklisin benim gibi.
Ya annem yüzünden aslında. Ben küçükken çizgi film izlerken annem sürekli soğan doğramaya çağırıyordu beni. Tabii kulağım da hala çizgi filmde, salonda. Sürekli elimi kesiyordum ya.
Ya.
Kızım maşallah. Uyanır uyanmaz vakit kaybetmeden anneni gömmeye başlamışsın Reyhan Hanım'a.
Yok anne ya. Ya esprisine söylüyorum valla.
Biliyorum canım benim. Ben de espri yapıyorum. Gel bakayım. Oh canım günaydın.
Günaydın da iş yapıyoruz.
Ne var canım içimden geldi Allah Allah. Ay Reyhan Hanım benim çocuklarım böyle yabanidir. Hep ben öperim, hep ben sarılırım.
<laughs> Allah Allah. Başka bir evrende herhalde.
<laughs> Aşk olsun. Reyhan Hanım uyuyabildiniz mi sonrasında bari biraz?
Pek uyuyamadım.
Yine kabus görürüm diye mi korktunuz?
Yok ondan değil de böyle kafam biraz dolu benim.
Doğru. Evinizi terk ettiniz. E, evdekiler de öğrenince tabii kıyameti koparmışlardır. E, konuşabildiniz mi bari?
Annem ne bu böyle sabah sabah soru yağmuruna tutuyorsun?
Niye kızım ilgilendiğim için soruyorum Allah Allah.
Yok konuşmadım, pek konuşmak istemiyorum.
Hmm. İyi, konuşmayın. Kafanızı dinlersiniz. Oh maşallah. Aylık erzak alışverişi de yapıldığına göre sizi uzun süre misafir edeceğiz Reyhan Hanım.
Anne.
Ne canım? Sana da şaka yapılmıyor ya. Hem Reyhan Hanım anlıyordur değil mi benim şaka yaptığımı, ne demek istediğimi değil mi Reyhan Hanımcığım?
Tabii ki ben sizin şaka yaptığınızın farkındayım. Ama gene de açıklayayım kendimi. Hiç merak etmeyin, çok uzun kalmayacağım.
İstediğiniz kadar kalabilirsiniz Reyhan Hanım.
Sağ ol canım benim. Kahvaltıdan sonra eve bakmaya gidecek miyiz?
Ne evi?
Reyhan Hanım bizim bu tarafa taşınacak da ona ev bakacağız.
Ben bir lavaboya gideyim, sen şuna bakar mısın?
Tabii.
Kızım delirdin mi sen? Bir de tamam mı dedin taşınmasını?
Ne diyeyim anne?
Ya sen bizim mahallede hiç Reyhan Hanım gibi birine rastladın mı? Yapamaz kadın buralarda. Bir tek dün gece bile kabuslar gördü kadın. Ay yazık. Ayrıca kızın odası o evde. E, özleyecek. Böyle arada kalacak kadın. İyice gidecek kafası.
Ya bilmiyorum, belki de öyle bir anlık sinirle taşınayım dedi.
Ya kadın ev tutuyor. Senin hiç mi vicdanın sızlamayacak yani?
Benim niye vicdanım sızlıyor?
Yani sonuçta biraz senin de payın var Aslı. Şimdi sen Aras'la bir şeyler yaşamasaydın o da seni savunmak için evini terk etmeyecekti yani. Aslı, yani ne yap et düzelt bu işi. Yoksa daha kötü olacak.
Ben nasıl düzelteyim ki? Yani koskoca kadına ne yapacağını mı söyleyeyim?
Yani Söyleyebilecek birini bul o zaman. Yani.
Vallahi Reyhan Hanım çok güzel olmuş ya. Ellerinize sağlık. Ve hayatımda yediğim en iyi omlet.
Ama ben de çok beğendim.
Gerçekten elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ama siz de yabancı isimli bir şey duyunca <laughs> hemen bayılıyorsunuz. Omlet işte canım. Adı İspanyol diye en iyi omlet mi yani? Soğan, patates işte. <laughs> Reyhan Hanım tabii sizin elinize sağlık. Ya ben sizinki için söylemiyorum. Ama zamane çocukları yani böyle farklı bir şey görünce hemen atlıyorlar yani.
Önemli olan ismi değil tabii, içindekilerin uyumu. Biraz böyle farklı baharatlar koydum. Bir de az sarımsak. Basit ama lezzetli olunca herkes seviyor tabii.
Ya bir şey diyeceğim. Ben de yapıyordum size böyle patatesli ha?
Evet anne. Akşamdan kalmış patateslerin üzerine yumurta kırmışlığın var. O, o var. O.
Ne var canım yani akşamdan kalan üstüne kırılmaz mı yani? O vardı elimizde Allah Allah. Ha bırakın şimdi patatesi de bak benim de çılbırım meşhurdur mesela.
Aa.
O konuda hakkımı kimseye yedirtmem.
Evet.
Ha, hepiniz çok seviyordunuz. Üstte de böyle sarımsaklı yoğurt. Oh mis.
Anımsayamıyorum.
Aşk olsun Sezin Hanım. Unuttun demek ki yani annenin her sabah erkenden kalkıp hazırladığını, Murat'la seni böyle okula götürdüğü günleri.
Kahvaltıları ablam hazırlıyordu.
Küçüktünüz demek ki ondan hatırlamıyorsun canım Allah Allah. Ben yarın sabah kalkıyorum, yapıyorum böyle mis gibi bir çılbır. Belki hafızanız da yerine gelir.
Abla bak bunu kutlayalım. Annem bu sene ilk defa erken kalkacak. <laughs>
Reyhan Hanım benimkiler de böyledir işte. Canım benim, canım benim, canım kızım.
Anne acıyor.
Çok da hassastır benim kızım öyle. Annenin vurduğu yer acımaz. Anneciğim benim acımaz.
Acıyor.
Acımaz sizin, acımaz.
E Murat, madem omletimi beğendin, onun hatırına ablandan bir özür dile ha?
Yok Reyhan Hanım, hiç gerek yok gerçekten.
Hayır canım, olur mu öyle şey? Siz kardeşsiniz. Öyle küslük olmaz. Değil mi Hülya Hanım?
Yani benim çocuklarım olgun çocuklardır. Öyle bebek değiller yani neticede. Yani öyle ben aralarındaki tartışmalara falan girmem. Kendi kararları.
O da delikanlı sonuçta. Sinirine hakim olamamıştır. O dediklerini kastetmemiştir.
Reyhan Hanım haklı abla. Özür dilerim, biraz ileriye gittim.
Ay bak vallahi şimdi ağlayacağım. Bu çocuk hayatında ilk defa bir hatasını kabul etti. Aferin sana.
Canımsın sen benim. Gel sarılacağım. Ya ne? Gel.
Tıy. Helal olsun sana be, helal olsun.
Oh.
Özür dilerim abla. O zaman biraz daha omlet alayım ben.
<laughs> İyi hadi.
Aslı ev bakmaya gidelim mi?
Benim arkadaşım beni aradı da. E, kafede biz buluşacaktık. Ben onu unutmuşum.
Tamam, geleyim ben de seninle o zaman.
Yok. Eve çok ters kafe. Sizi hiç ben yormayayım gerçekten.
İyi, peki.
E siz annemle takılırsınız.
Yavaş.
Ben hatta hemen kalkayım. Böyle erkenden gidip geleyim. Afiyet olsun.
Aslı. Ne halt ettiğini sanıyorsun ya? Ne kafesi şimdi? Üf, dur. Ha bir de kadınla beni burada bir bebek bakıcısı gibi bırakıyorsun.
Ya anne ne bebek bakıcısı ya? Ne alaka? Sen Necla teyzenin eski kocasını anlatana kadar ben dönmüş olurum.
Ya sen arkadaşlarınla lak lak yapacaksın diye ben kadının başında durmak istemiyorum. Zaten mıyır mıyır ya.
Ben arkadaşlarımla buluşmayacağım anne. İlla söyletiyorsun ya, bir işim var.
Ay kız ne işin var? Bana bak sen Reyhan'a da yalan söylediğine göre... Ay Aras'la mı buluşacaksın? Niye buluşuyorsun peki? Kız bir şey mi oldu gene?
Anne bir şey olmadı tabii ki de ya. Reyhan Hanım'la ilgili konuşacağım. Hani sen demiştin ya o işi hallet diye.
Hı. İyi tamam o zaman.
Anne bak. Bak ben gelene kadar kadına sakın söylemiyorsun Aras'la buluşacağımı, tamam mı?
Ay sen beni ne sanıyorsun acaba ya Allah Allah?
Ters ters konuşmak da yok.
Ay ne söyleyeceğim canım ters ters aa.
Anne bak böyle iyi bir şey söylüyormuş gibi yapıp böyle alttan lafı böyle çakmak da yok bak.
Üf, tamam ya ay.
Bak anne kadına gözünü devirme sakın ya.
Ay, nereden çıkarıyorsun bunu? Hiç huyum olmayan hareketler. Hadi git Aras'a.
Anne!
Tamam.
Bak söylemiyorsun buluşacağımı.
Tamam. Ulan Okan. Yine mi haklı çıkacağım be?